PETROTÜRK TV'den herkese merhaba. Ben Beyza Erdoğan. Sektörden haberlerle karşınızdayız. Güneş enerji santrallerinde maksimum verim elde etmek yalnızca panel kurulumuyla değil, düzenli temizlik ve bakım süreçleriyle mümkün oluyor. Bu alanda 15 yılı aşkın süredir faaliyet gösteren Robsys Robotik Sistem, geliştirdiği yerli ve ileri teknolojili temizlik robotlarıyla GES'lerde enerji kayıplarını minimize etmeyi ve sürdürülebilirliği sağlamayı hedefliyor. Robsys Genel Müdürü Turgut Çağatay, robotik temizlik sistemlerinin avantajlarını, ihracat hedeflerini PETROTÜRK TV'ye anlattı. Güneş enerji santrali alanında 15 yılı aşkın bir süredir temizlik robotlarıyla hizmet veren Robsys Robotik Sistemleri, GES'lerde enerji verimliliğini artırmak ve sürdürülebilirliği sağlamak için güneş panellerinde profesyonel temizliği gerçekleştiren robotlar üretiyor ve ihraç ediyor. Türkiye'de lider, Avrupa'da ise en hızlı büyüyen, %100 yerli ve üretici bir firma olan Robsys Robotik Sistemlerin Genel Müdürü Turgut Çağatay, robotik temizliğin manuel yöntemlere göre hem daha güvenli hem de daha etkili olduğunu vurguluyor.
Biliyorsunuz güneş santralleri kirlenmeye başladığı andan itibaren verimlilik konusunda verim kaybediyor ve enerji kaybediyor. Daha sonraki zamanlarda ise sadece verimlilik değil, aynı zamanda panel kayıplarına, bakım maliyetlerinin ciddi anlamda artmasına neden oluyor. Bunlar yaşanmasın diye biz güneş panellerini temizleyen otonom robotlar ve verimliliği kontrol altına tutabilmeniz için teknolojik yazılımlar geliştiriyoruz. Bu robotlarımız hem çatı projelerine hem arazi projelerine, projeye özel üretimler ya da işte bütün projelere uygun robotlar olabiliyor. Yerinde projeyi inceledikten sonra projeye uygun bir önerilerde bulunuyoruz ve bu robotların kurulumunu, satış sonrasında eğitimlerini vererek devreye alıyoruz. Şimdi manuel yapabilirsiniz bu işi ya da dışarıdan hizmet alabilirsiniz. Farklı ilkel anlamda bazı yöntemler var. Ancak bunlar ne tür dezavantajlar sağlıyor? Bir sefer manuel yaptığınız zaman ciddi bir iş güvenliği riskleri meydana geliyor. Elle yaptığınız bir temizlikte hem iş güvenliği anlamında insan güvenliği riske giriyor. Çünkü bu santraller yüksek riskler barındırıyor. Elektrik hatları var, panel var. Bu tür insana bakan bir yanı var. Diğer bir yanı ise güneş paneli zaten kendi başına teknolojik bir ürün ve hassas bir ürün. Bu hassas ürünler silisyumdan yapılıyor. Üstünde incecik teller var. Çok çabuk zarar görebiliyor. Hatta panelin üstüne dokunduğunuz zaman bile küçücük dokunmalarda bile esneyebiliyor. Bu esneklikle doğru bir ekipman kullanılmadığı zaman, robotla yapılmadığı zaman bu paneller ciddi anlamda zarar görüyor. Hem insan güvenliği, hem panel güvenliği, hem de enerjinin devamlı üretim yapabilmesi için robotik temizlik son derece önemli.
Yerlilik vurgusu da yapan Turgut Çağatay, İhracat hedeflerini de açıkladı.
Tabii bizim GES sektöründe belli bir dünyada büyüyen bir trend var, büyüyen bir pazar var. Pazarın yoğun olarak büyütüldüğü Avrupa'da, Amerika'da, Güney Amerika'da ağırlık olarak da Avrupa'ya ihracatımız var şu anda. Şu anki ihracatımız yaklaşık olarak 20 ülkeye yaklaştı. Önümüzdeki 3 yıl içerisinde de bunu 40'a, 2 katına çıkartmayı hedefliyoruz. Diğer bir konu da ihracat bizi motive eden bir unsur. Yerli, milli olarak kendi ekibimizde, kendi ülkemizde geliştirdiğimiz bu ürünlerin dünyanın birçok ülkesine gitmesi.
Robsys Robotik Sistemleri projeye özel çözümler sunarak GES'lerde düzenli bakım ve temizlikle sürdürülebilirliği sağlamayı hedefliyor. Haftanın gündeminden önemli başlıkları aktardık. Enerji sektöründen bilgi almak için Enerjinin Haber Merkezi PETROTÜRK TV'yi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.